Yeniden merhabalar arkadaşlar. Mantık ve önermeler konusunun sorular kısmıyla birlikteyiz. Ee, şimdi sorularını çözüp konuyu bitirmiş olacağız. Ee, birinci soruda diyor ki P ve Q iki önermedir. P önermesinin doğruluk değeri bir ve Q önermesinin doğruluk değeri sıfır olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi P ise Q önermesine denktir? Şimdi P önermesinin doğruluk değeri birmiş ise Q önermesinin doğruluk değeri sıfırmış. bir ise sıfır ne oluyordu arkadaşlar? sıfır oluyordu. Yani biz aşağıdaki önermelerde sıfır bulacağız. Şimdi P önermesi birdi ve Q'nun değili arkadaşlar, şuraya hemen üzerine de yazalım. Q önermesi sıfır ise değili bire eşittir. P önermesi bir ise değili neye eşittir? sıfıra. Dolayısıyla şurada Q'nun değilinin yerine bir yazacağım. bir ile biri bağladığımız zaman V bağlacında sonuç bire gidiyordu. Dolayısıyla biz sıfır bulmalıydık. Bu olmaz. Geldik arkadaşlar B şıkkına. B şıkkında diyor ki P önermesi. E, P önermesi neydi? sıfırdı. E, bu da sıfırdı. Dolayısıyla arkadaşlar bu olabilir. Bu dursun elimizde. E, P veya Q. P veya Q. P önermesi neydi arkadaşlar? E, sıfırdı. E, veya e, pardon P önermesi birdi arkadaşlar. Şurada P'nin değerini sıfır aldık. P önermesi bir olduğu için bu işlemin sonucu P olmaz. Dolayısıyla sıfır olması lazım. Bu da gitti. E, P veya Q önermesi. Şimdi P önermesi neydi? birdi. Değil mi? Veya Q önermesi neydi arkadaşlar? sıfırdı. E, bir ile sıfırı bağlarsanız sonuç nereye gider veya bağlacında? Tabii ki de bire gider. Dolayısıyla bu da olmaz. P ya da Q. P bağlacı neydi? birdi. Ya da Q bağlacı neydi? sıfırdı. E, bir ile sıfırı ya da bağlacında bağlarsanız sonuç nereye gidiyordu arkadaşlar? bire. bir ya da sıfır bire gidiyordu. P ya da P. P neydi arkadaşlar? birdi. Ya da e, P de birdi. E, bir ya da bir nereye gidiyordu her zaman? sıfıra. E, biz zaten sıfır bulmaya çalışıyorduk. Dolayısıyla cevabımız e, E şıkkı olacaktır. Evet, geldik ikinci soruya. Bakalım ikinci sorumuz ne diyor? Diyor ki arkadaşlar P Q S önermesi vermiş. Önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki bileşik önermelerden hangisinin doğruluk değeri birdir diye soruyor. Şimdi kök yirmi biri kök üçe bölerseniz kök yediyi elde edersiniz. Dolayısıyla arkadaşlar bu önermenin doğruluk değeri birdir. E, üç artı iki beş eder. beşin karesi yirmi beştir. üçün karesi dokuz, ikinin karesi dörttür. dokuz dört daha on üçtür. yirmi beş on üçe eşit olmadığı için bu önerme yanlış bir önermedir arkadaşlar. Dolayısıyla doğruluk değeri sıfırdır. Şimdi iki bölü üç ile üç bölü beş toplarsanız beş bölü sekiz yapmaz. Neden? Burada payda işlemeniz gerekiyor. Burasını beş ile burasını üç ile çarparsanız beş kere iki on, üç kere üç dokuz, on dokuz bölü on beş olur. Dolayısıyla arkadaşlar on dokuz bölü on beş beş bölü sekize eşit olmadığı için S önermesinin doğruluk değeri de sıfır olur. Çünkü yanlış bir önermedir.
Peki gelelim buraya. P'nin doğruluk değeri neydi arkadaşlar? birdi. V, Q veya S. Q veya S yani sıfır veya sıfır. Şimdi sıfır ile sıfırın veya'sı sıfırdır. Eğer siz bunu biri V bağlacına göre bağlarsanız V çarpı demekti. bir çarpı sıfırdan sıfır olur. Oysa ki biz biri bulmalıydık. Bu olmadı. E, P ise yani bir ise arkadaşlar Q veya S. E, Q neydi burada? sıfır veya S neydi? sıfır. E, sıfır ile sıfırı bağlarsanız sıfır. E, bir ise sıfır olur. bir ise sıfırda neye denkti? sıfıra. Bu da olmadı. Gitti. Geldik C şıkkına. E, Q veya ya Q V yani sıfır V e, parantez açtım. P önermesini yazdım. bir ise S önermesini yazdım. sıfır. Şimdi arkadaşlar bir ile sıfırı bağlarsanız ise bağlacında sıfır oluyordu. E, sıfır ile sıfır V bağlacında sıfır çarpı sıfır gibi düşünüp sıfır diyorduk. Bu da olmadı arkadaşlar. E, S, e, S bağlacı sıfırdı veya P ise Q yani bir ise e, sıfır. Arkadaşlar bir ile sıfırınki sıfırdır. sıfır veya sıfır olur. E, sıfır veya sıfır da sıfır artı sıfır gibi düşünüp sıfırdır diyoruz. Bu da olmadı. E, dolayısıyla arkadaşlar E şıkkına da bakalım. Hmm, doğru mu yanlış mı diye en azından teyit etmiş oluruz. P önermesi neydi? birdi ve e, S ise Q. Yani S sıfırdı ise Q da sıfırdı. E, sıfır ise sıfır e, her zaman bire gidiyordu. E, bir ile biri bağlamış olduk. bir ile biri bağlarsak da sonuç bire gider. Zaten biz biri bulmalıydık. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olacaktır. Evet. <clears throat> Burada arkadaşlar bize diyor ki yukarıdakilerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur diye soruyor. Kesin doğru olana bakacağız. Bakalım ne diyor şimdi soruda bize. Şimdi e, x eşittir sıfırmış. Y farklı sıfırmış. E, Q önermesinde y farklı sıfır. R önermesinde x eksi y sıfır. S önermesinde de x bölü y sıfırdır. Önermeleri veriliyor. Aşağıdakilerden kaç tanesi kesinlikle doğrudur? P ise S. Yani x eşittir sıfır ise diyor arkadaşlar x bölü y sıfırdır arkadaşlar. Şimdi bu her zaman doğru değil. Neden? Eğer e, doğru, e, her zaman doğru mudur? Bir bakalım. Çünkü burada y'nin durumunu bilmiyoruz. Ama Q önermesi olarak y'nin durumunu vermiş. Ama x eşittir sıfır ise bu ifade her zaman sıfır olmayabilir. Çünkü neden arkadaşlar? Burada y sıfır olursa sıfır bölü sıfır ifadesi tanımsız olur. Dolayısıyla bu her zaman sıfır olmayabilir. Şimdi P ise R önermesi. Ona bakalım şimdi ne olacak? P ise R önermesine. Şimdi P önermesi neydi? X eşittir sıfır. R önermesi neydi? X eksi y sıfırdır. X eşittir sıfır ise x eksi y sıfır olma gibi bir zorunluluğu var mı? Ancak y eşittir sıfır olursa bu olur. Y'nin sıfırdan farklı olduğu durumda bu ifade gerçekleşmez. Dolayısıyla bu da olmaz arkadaşlar. E, Q ise R. Bakalım Q ise R'ye. Q neydi arkadaşlar? Q'da ne diyordu? Y farklı sıfırsa. Şimdi y farklı sıfır ise e, x eksi y eşittir sıfır diyor. Hayır arkadaşlar. X'e mesela üç verin, Y'ye de üç verin. üç eksi üç eşittir sıfır. Dolayısıyla x eksi y'nin her zaman sıfır olma gibi bir durumu yoktur. Dolayısıyla bu da olmadı. E, Dördüncüye bakalım. Dördüncüye R eşittir R ise P. R neydi arkadaşlar? X eksi Y eşittir sıfır ise P neydi? X eşittir sıfır. Hayır. X'in sıfırdan farklı olma durumu da olabilir. Mesela üç olabilir. Bu da üç olursa üç eksi üç sıfır olur. Dolayısıyla böyle bir zorunluluk yok arkadaşlar. Bu da olmadı. R ise Q diyor. R neydi arkadaşlar? X eksi Y eşittir sıfır ise e, diyor ki e, Y, Y sıfırdan farklıdır. E, böyle bir şey var mı arkadaşlar? X eksi Y sıfıra eşitse Y'nin sıfırdan farklı olma gibi bir durumu yok. Y sıfır eşit olursa zaten bu ifade sıfır oluyor. Dolayısıyla sıfır eksi sıfırdan sıfır olabilir. Bu da olmaz arkadaşlar. S ise P. Ne demek yani? X bölü Y, bu, buna bakalım. X bölü Y ifadesi eşittir. Ee, X bölü Y ifadesi eşittir sıfır ise buradan ne diyeceğiz arkadaşlar? X eşittir sıfır. Şimdi X bölü Y eşittir sıfır ise burada kesinlikle doğru olan X'in sıfır olmasıdır. Evet, çünkü Y sıfırdan farklı olmak zorunda. Sadece burada X eşittir sıfır olabilir. Y sıfır olamayacağı için sadece doğru olan budur arkadaşlar. Dolayısıyla sadece bir tane önermemiz doğru olur. Yani X bölü Y ifadesi sıfırsa X kesinlikle sıfır olmalıdır. Başka hiçbir şey sağlamaz bunu. Evet. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ama X bölü X ifadesi sıfırsa X bölü Y ifadesi sıfır olmayabilir. Çünkü burada Y sıfır olursa işler karışır arkadaşlar. Dolayısıyla yalnızca bir tanesi doğrudur. Yani cevabımız A şıkkı olacaktır. Kaç tanesi doğrudur diye soruyordu zaten bize. Peki bakalım bakalım. Evet. E, diyor ki arkadaşlar bu dördüncü sorunun benzeri e, sınavlarda üç dört defa soruldu. E, farklı farklı şekillerde soruldu. E, her biri arkadaşlar aynı sorunun başka başka versiyonları şeklinde karşımıza çokça çıkmış oldu. Dolayısıyla arkadaşlar buna göre bakacağız. Diyor ki arkadaşlar bir masa üzerinde üç, dört ve beş rakamlarının bulunduğu kartlar vardır. Ali, Bilal ve Cemil'den bu kartlardan birer tane seçmesi isteniyor. Ali demiş ki bendeki kart çift değildir. O zaman arkadaşlar bu dursun elimizde. Bilal demiş ki bendeki kartta beş ile tam bölünebilen bir rakam vardır. Cemil de demiş ki bendeki kartta asal rakam vardır. Önermeleri veriliyor. P, V, bakın şu önerme P, V, Q ise R'nin değili önermesi doğru olduğuna göre, yani bu önermenin sonucu birmiş. E, V bağlacında önermenin sonucunun bir olması için şuranın kesinlikle bir olması gerekiyor. Yani P kesinlikle birdir arkadaşlar. Bir de şuranın da bir olması gerekiyor. Yani Q ise R'nin de bir olması gerekiyor. Şimdi Q ise R'nin bir olması, yani Q ise R'nin değilinin daha doğrusu Q ise R'nin değilinin bir olması demek arkadaşlar. Buradaki Q ise R'nin sıfır olmasıyla mümkün. Çünkü sıfırın değili bir oluyor. E, Q ise R önermesi sıfırsa E, bu Q önermesi bir oluyordu. R önermesi sıfır oluyordu ki sonuç Q ise R'de sıfır çıksın, başka türlü olmuyordu. Bakın Q'nun da doğruluk değerini bulduk. R'nin de doğruluk değerini bulduk. Buradaki P'nin de doğruluk değerini bulmuş olduk. O zaman P doğru bir önerme. Yani demiş ki Ali bende kart çift değildir. Çift değilse ne olabilir? Ya üç olabilir ya beş olabilir. Ee, üç ile beşten bir tanesi olabilir. Şimdi Bilal demiş ki bendeki kartta beş ile bölünebilen bir sayı, bir rakam vardır. E, Q önermesi doğru bir önermeydi. Demek ki Bilal doğru söylüyor. E, beş ile bölünebilen bir rakam varsa Bilal'de kesinlikle beş vardır. O zaman bunda beş olmayacağı için mecburen üç olacak. E, Cemil'e ne kalıyor arkadaşlar? Diyor ki Cemil bendeki kartta asal rakam vardır. E, o zaman arkadaşlar e, asal rakam varsa bu yanlış söylemiş. Çünkü R önermesi yanlıştı ya. Bu yanlış bir ifade kullanmış. Dolayısıyla buna kalan ifade ne olacak? dört olacak. E, dolayısıyla akar, asal rakam yoktur aslında bunda. Asal rakam yoksa ne kalacak geriye? dört kalacak. O zaman arkadaşlar buna göre düşündüğümüzde üç, beş, dört olacaktır. Bizim doğru cevabımız yani E seçeneği olacaktır. Arkadaşlar geldik beşinci soruya. beşinci soruyla yedinci soru iki defa yazılmış. Ee, şıklarda da bir hata var arkadaşlar. Sadece bir kere çözeceğim ee, ve sonucun ne olduğunu size söyleyeceğim. Ee, şıklarda bir hatamız var. Ee, ondan dolayı arkadaşlar şıkları e, göz önüne almayalım. Ee, şıksız bir çözümünü yapalım. Şimdi P veya Q önermesi. Şimdi biliyoruz ki arkadaşlar biz P ise Q önermesi veya bağlacı cinsinden şu şekilde yazılıyordu. P veya ikinci önerme, birinci önermenin değilini alıyorduk. İkinci önermeye dokunmuyorduk. İseyi veya'ya çeviriyorduk. Şimdi şu arada ise bağlacı olduğu için şunu bir tane önerme, şunu ikinci önerme gibi düşünürsem birinci önermenin değilini alıyorduk. Yani P ve Q önermesinin değili veya yapıyorduk arayı. Burası ne oluyordu? Daha sonra ikinci önermeye dokunmadan aynen yazıyorduk. Q veya R yazıyorduk. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bu önerme De Morgan kuralına göre içeriye dağılıyordu değili. P'nin değili veya'nın V'nin değili veya oluyordu. Q'nun değili oluyordu arkadaşlar burası. Şimdi hepsi veya bağlacı olduğu için aradaki arkadaşlar parantezleri kaldırabiliriz. Şimdi şurada Q ile Q'nun değili arkadaşlar veya bağlacına göre bağlanmış. Bunun sonucu her zaman biliyorsunuz ki bir oluyordu. Dolayısıyla veya bağlacında içerisinde en az bir tane bir varsa sonuç her zaman nereye gidiyordu arkadaşlar? bire gidiyordu. Şurada E şıkkını bir olarak değiştirirsek cevabı bu diyebiliriz. Bu iki soru dediğim gibi aynı arkadaşlar ama şıklar ikisinde de hata yazılım, hatalı yazılmış. Cevap her zaman bir çıktığı için cevabı bir diyeceğiz. Dolayısıyla cevabımız bir olacak. Evet, geldik altıncı soruya. A, B, C sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere P önermesi A eksi B eşittir sıfır olarak verilmiş. Q önermesi A çarpı C küçüktür sıfır olarak verilmiş. R önermesi de C büyük sıfır önerme olarak verilmiş. Şimdi P'nin değili veya Q'nun değili veya R önermesi her zaman ne olmuş? sıfır olmuş. Şimdi veya bağlacında arkadaşlar sonucun sıfır olması için bütün önermelerin hepsinin sıfır olması lazım. Yani P'nin değilinin her zaman sıfır olması lazım. P'nin değili sıfır ise P'nin kendisi birdir o zaman. Yani bu önerme doğru bir önermedir arkadaşlar. Şöyle altına yazalım. Bu önerme doğru bir önermedir. Şimdi Q'nun değili eğer sıfırsa Q'nun kendisi birdir arkadaşlar. Yani bu önerme de doğru bir önermedir. E, dolayısıyla arkadaşlar R önermesi zaten e, sıfır olmak zorunda dedik. R sıfırsa R önermesi yanlış bir önermedir. Şimdi R önermesi yanlış bir önerme ise C büyük sıfır değildir o zaman. C küçük sıfırdır. Yani C negatif olacak arkadaşlar. C'nin negatif olduğu bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti. Zaten geriye ne kalıyor? Ee, D seçeneği kalıyor. Ama bir bakalım arkadaşlar. Doğru yaptık mı yapmadık mı? Şimdi e, R önermesi burada sıfır oldu. E, P ve Q önermeleri bir oldu. Yani bunlar doğru önerme. R önermesi yanlış önerme oldu. E, C büyük sıfır olduğuna göre e, C küçük sıfır olacak. Şimdi A önermesi doğruysa C sıfırdan küçükse e, A ne olmak zorunda? Sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani pozitif olmak zorunda. A eksi B e, sıfıra eşitse bu da doğruysa A eşittir B olmak zorunda. A pozitifse B de pozitif. Yani cevabımız D seçeneği olacaktır. Burada arkadaşlar ufak bir hata yapılmış. E, bunun cevabı da D seçeneği olacaktır. Yani cevaplarımız bu şekilde verilmiş oldu. Evet, önermeler kısmı sorularıyla birlikte bitirilmiş oldu arkadaşlar. E, hepinize iyi çalışmalar diliyorum.